Limitteki son testimizin çözümlerine başlayalım. Ufak bir deneme yanılma yapacağım arkadaşlar. Diyelim ki fx mavi olan grafik olsun. Şimdi bir doğru grafiği olduğundan denklemi ax artı b tipinde olacaktır. Haliyle bu ikisini çarpsan bir parabol elde etmeliydin. Ama elde ettiğin şey sabit bir fonksiyon. Demek ki fx mavi grafik değil, fx arkadaşlar kırmızı grafikmiş. Yani burası bir sabit fonksiyon. Ve soru sana diyor ki x c'ye yaklaşırken fx dört. E şimdi zaten fx sabit fonksiyondu. Demek ki fx'in eşiti dörtmüş arkadaşlar. Bu bilgi sayesinde bunu anlamış oldum. Ve bak şimdi bu fonksiyon, mavi ile gösterdiğim fonksiyon x artı c çarpı fx. Yani x artı c çarpı dört olarak gelecektir. Ve bak temel bir kazanım nokta denklemi sağlar. Bu noktanın koordinatları sıfıra dört. O halde sıfır yazarsan dört elde etmelisin. Hemen koy bakalım. sıfır yazdığında c çarpı dört eşittir dört. Buradan c sayısı bir olarak gelecektir. İstenilen şey de limit x c'ye yaklaşırken fx. X gördüğüm kısma c yazarsam istediğim şey iki c çarpı fx ki ben zaten fx'in dört olduğunu biliyordum. C sayısı da bire eşit. dört çarpı iki sekiz olarak bulunacaktır. Gerçel sayılarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu birden büyük her x gerçel sayısı için limitlidir. E şimdi birden önceki durum nedir? Konu hakkında pek bir malumatım yok. Limitli olabilir, olmayabilir. Yalnız birden sonra her x için limitim var. Soruda bana demiş ki hangileri her negatif gerçel sayıda limitlidir? E şimdi x yerine negatif sayı yazdığını düşün. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Yani burası her türlü sekizden büyük gelir. E şimdi sekizden büyük sayılar birden de büyüktür. Dolayısıyla bu sana limiti verecektir. Fakat ikinci öncülde diyelim ki sen x yerine eksi bir bölü üç yazdın. E şimdi eksi bir bölü üç noktasına sağdan ve soldan yaklaş. Bunun cevabı ne gelir? iki bölü üç. E yalnız iki bölü üç noktasında limit var mı ki? Benim bildiğim tek şey birden büyük sayılarda limit var. Dolayısıyla bunun hakkında kesin bir şey söyleyemem. Üçüncü öncül f'te mutlak değer x. E yine aynı kapı. X yerine sen bir bölü iki yazsan, bir bölü ikiye sağdan ve soldan yaklaşsan limitin olup olmadığından emin değilim ki. Sadece birden büyükken her x için limit bulabiliyorsun. Ama birden küçükken yüzde yüz bilemezsin. Dolayısıyla bu öncül doğru cevap olamaz. Cevabımız yalnız bir.
A şıkkı. Fx fonksiyonu her x reel sayısı için bu eşitliği sağlıyor. Sadece arkadaşlar bu eşitlikten biz değer okuyabiliriz. Yani bu eşitlik sağlanıyor diye her x gerçel sayısı için limitin varlığından bahsedemeyiz. Yalnız ikiye sağdan yaklaşırken bu fonksiyonun bir limiti varmış. Keza eksi sekize soldan yaklaştığında yine ama yine bir limitten bahsedebiliyorsun. O halde şöyle düşün, şöyle düşün. Bir defa birinci öncülü inceleyecek olursam üçe soldan f'te yirmi beş eksi x. X yerine üç yazacak olsaydım burası yirmi iki gelirdi. üçten birazcık daha küçük bir sayı çıkartırsan o halde sonucu yirmi ikiden birazcık daha büyük bir sayı bulursun. Haliyle ikiye sağdan limit varsa ben buna on eklediğimde on ikiye sağdan da bir limit bulabilirim. Bir on daha eklersem yirmi ikiye sağdan yine ama yine bir limit vardır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur arkadaşlar. İkinci öncülümüze bakalım. Sıfır noktasında limitin var olup olmadığını anlamak için sağdan ve soldan yaklaşmalısın. İlk başta soldan yaklaşacak olursan bundan on sekiz çıkardığında aslında eksi on sekize soldan yaklaşmış olursun ve aklından çıkarma, sürekli on ekleye ekleye ilerleyebiliyorsun. Haliyle buna on ekleyecek olursan aslında bu limit ile eksi sekize soldan yaklaşırkenki limit aynıdır. E bu limit arkadaşlar var. Bu limitin sonucu L'ye eşit. Hemen bunu gösterelim. Ama yetmez. Eksi sekize sağdan da yine aynı olmalı. Şimdi şöyle düşünün. Eğer sıfıra ben sağdan yaklaşacak olursam bu sefer burası eksi on sekize sağdan demek olur. Ve sürekli on ekleye ekleye ilerle. on eklersen eksi sekize sağdan, bir on daha eklersen burası ikiye sağdan demektir. Ve unutma, ikiye sağdan ile eksi sekize soldan aynı idi. Haliyle sağ limit ve sol limit birbirine eşit. Dolayısıyla bu öncül doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. Eksi bire soldan. Eksi bir yazsaydın on gelirdi. Eksi bir nokta bir gibi bir şey yazıyorsan burası ona soldan demektir. E şimdi sen ona adımda bir ilerliyorsun. Bundan on birim geri gitsen sıfıra soldan, on birim ilerlesen yirmiye soldan olur. Haliyle ben bu noktalar hakkında herhangi bir malumata sahip değilim. Benim bildiğim tek şey ikiye sağdan limit var. Bir de bu limit eksi sekize soldanki limite eşit. Hatta iki noktasında limitin olup olmadığını bile bilmiyorum ki.
Bu yüzden ben on noktası hakkında hiçbir şey söyleyemem. Dolayısıyla gençler bu öncül kesinlikle doğru değildir. Cevabım bir ve iki, D şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. İkinci dereceden bir parabol. Şimdi bu fonksiyon zaten sürekli. Dolayısıyla verilen limiti aslında f dört eşittir f eksi iki olarak okuyabilirsin. Ve bir parabolde birbirinden farklı x değerlerinin görüntülerinin aynı gelmesi demek, iki tane x'in simetri ekseninden eşit uzaklıkta olması demek. Bu parabolün simetri ekseni yani eksi b bölü iki a'sı eksi n bölü iki olarak gelir. Bu simetri eksenini şöyle de bulabilirsin. İkisini topla ve ikiye böl. dört ile eksi ikinin toplamı iki. ikinin yarısı da bir olarak gelir. Haliyle eksi n bölü iki bir. Buradan n sayısı eksi iki olarak çıkar. Dolayısıyla denklem x kare eksi iki x artı altı olarak bulunur. İstenilen şey de sıfıra sağdan giderken limit. Yani aslında sormak istediği şey f sıfır kaçtır? X yerine sıfır koyarsan gider gider bir tek altı kalır. Cevabımız A şıkkı. Fdx'in anlamı y eksenine göre simetrini alacaksın. Yani sağ tarafı sol tarafa, solu da sağ tarafa doğru katlayacaksın. Haliyle eğer bir sıkıntı varsa o sıkıntı giderilmez. Şöyle düşün, sadece bir tanesini örneklendireceğim. Dikkat edersen iki noktasında limit yok. Soldan ve sağdan yaklaştığında farklı sonuçlar çıkıyor. Eğer sen bunun y eksenine göre simetrini alırsan bu sefer aynı sıkıntı eksi ikide kendisini gösterecektir. Bir de unutma, bu parçaları da sağ tarafa katlayacaksın. Haliyle bu fonksiyon gerçel sayılarda limitli olamaz arkadaşlar. F'te mutlak değer x'in anlamı grafiğin sol kısmını iptal ediyorsun. Sağ tarafı sol tarafa doğru katlayacaksın. Yani sol taraftaki kısımları iptal et. Bunları düşünme. Yeşil olan parçalar aslında yok. Sağı sola katla. Yani bak şimdi grafik buna benzeyecek. Bu parçayı da şöyle katlamış olacağım. Şimdi dikkat edersen yine ama yine eksi iki noktasında limit olmayacaktır. Keza bu sefer iki noktasında da limit yoktur. Dolayısıyla bu öncül de elendi. Üçüncü öncülümüze bakalım. Fx'in mutlağı, bu sefer yapacağın şey alt taraftaki parçayı tut.
Yukarı doğru katla. Yani bak bu parçayı x eksenine göre simetriğini alırsan şöyle yukarı doğru katlamış olursun. Artık bunun içi dolu olduğundan yukarı gittiğinde bu noktanın içi dolu olacaktır. Gördüğün gibi burası artık iptal. Fonksiyonun grafiği bu şekilde gelecektir. Ve evet, bu fonksiyon gerçel sayılarda limitlidir. Herhangi bir kopma durumu söz konusu değil. Cevabımız yalnız üç. C şıkkı. Fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için limitlidir. O halde fx'in iki noktasındaki limitini inceleyecek olursam sağdan ve soldan yaklaşmalıyım. İlk başta sağdan yaklaşacak olursam h ikiye sağdan artı g ikiye sağdan eşit olmalı. H ikiye soldan artı g ikiye soldan olarak yazdım. Ve bak şimdi h fonksiyonunun iki noktasındaki soldan limiti gitgide sekiz olmakta. iki noktasındaki sağdan limiti ise dörde yaklaşıyor. Bir kenarda dursun. Aynısını altı için de yazalım. H altıya sağdan artı G altıya sağdan eşit olmalı. H altıya soldan ile G altıya soldanın toplamına. Ve bak şimdi h fonksiyonunun altı noktasındaki sağdan limiti gitgide dörde yaklaşırken soldan limiti ise eksi ikiye yaklaşıyor arkadaşlar. Güzel. Ben bunları taraf tarafa toplayacak olursam sekiz artı G ikiye sağdan ile G altıya sağdan eşit olur. sekiz eksi iki altı artı G ikiye soldan artı G altıya soldan olarak çıkar. Ve bak şimdi ikiye sağdan altıya soldan'a eşitti. Dolayısıyla bunlar birbirinin aynısıdır. İstenilen şey de altıya sağdan eksi ikiye soldan. O halde ikiye soldanı bu tarafa, sekizi de karşıya gönderirsem G altıya sağdan eksi G ikiye soldan eşit olur. altı eksi sekizden eksi ikiye. Bir defa arkadaşlar limit bulacaksanız sağdan ve soldan yaklaşmalısınız. İlk başta sağdan yaklaşacak olursam burası F A bire sağdan olarak yazılabilir. Ve bak şimdi A bir noktasında F'e sağdan yaklaşırken normalde A dört derim. Ama bileşkelerde nereden yaklaştığında önemlidir. Dikkat edersen gitgide A dörde yaklaşıyorsun da A dördün üstünde kalarak yaklaşıyorsun. Yani A dörtten birazcık daha büyük olacaksın. Dolayısıyla burası A dörde sağdan olarak yorumlanmalı. Haliyle bileşke işlemi G'de A dört sağ olarak devam eder. Tek sıkıntı A bir noktasında arkadaşlar. Şimdi A dördün sonucuna ben L diyecek olursam, şimdi diğer noktalarda zaten limit var. Gördüğün gibi bu şekilde devam ediyor. Ve keza A dördün A birden büyük olduğunu kabul etsen, e, bu noktalarda illaki bir limit vardır. Ve ben bu limitin sonucuna L diyecek olursam cevabım H'da L olarak gelecektir. Ve gördüğün gibi h fonksiyonu zaten sabit. Yani L sayısı nerede olursa olsun cevabın hep A bir olarak gelir. Dolayısıyla sağdan yaklaşacak olursan bu limitin sonucu A bir olarak bulunur. Bir de gel şimdi soldan yaklaşalım. A bire soldan yaklaşacak olursan gitgide A ikiye yaklaşırsın. Ama dikkat edersen A ikinin altında kalmışsın. Dolayısıyla bunun cevabı A ikiye soldan olarak yorumlanır. E şimdi G'de A ikiye soldan. E şimdi bu bir sıkıntı değil ki. Çünkü G fonksiyonunda yine aynı yorum. A bir noktasında sıkıntı var. A iki noktası artık her neredeyse mutlaka bir limiti var. Çünkü bu hep bu şekilde devam ediyor. Ben bu limite M diyecek olursam bunun cevabı da H'da M olarak gelir ki artık M hangi değerse fark etmez. H sabit fonksiyon olduğundan limit sonucu A birdir. Sağ limit ve sol limit birbirine eşittir. Dolayısıyla bu noktadaki limit de A bir olarak gelir. X bir birden küçük olsun. X iki de x birden daha büyük olduğundan x ikiyi de birden büyük seçeyim. O halde arkadaşlar x iki noktasındaki limit eksi x iki artı altı artı n olarak gelir ve bu daha büyük eşitmiş x bir noktasındaki limitten. Bunun için x gördüğüm her bir kısma x bir koydum. Burası x birin karesi artı dört tane x bir artı n olarak yazıldı. Şimdi n'ler birbirini götürdü. X birin karesi artı dört x bir tanıdık geldi bana. Her iki tarafa dört ekleyecek olursam burası tam kareye dönüşür. Sol taraf x bir artı ikinin parantez karesidir. Sağ taraf ise on eksi x iki olarak bulunur. Ve istediğim şey de x iki eksi x bir farkı mümkün olduğu kadar büyük gelsin. O halde arkadaşlar şimdi x ikiyi yedi, sekiz, dokuz seçebilirsin de en fazla on tutabilirsin. X iki on olursa bir şeyin karesi, yani x bir artı ikinin karesi sıfırdan daha küçük eşit gelir. O halde tek bir ihtimal x bir de eksi iki olacaktır. En fazla arkadaşlar x ikiyi on, x bir de eksi iki seçersen ikisi arasındaki fark maksimum on iki gelir. Cevabımız A şıkkı. Birden büyükken bu fonksiyon eksi x artı altı artı n görüntüsüne sahip. Dikkat edersen bu fonksiyon eğimi negatif olan sola yatık bir doğrudur. O halde bu doğruyu A farkı bu şekilde resmedelim. Birden küçükken de arkadaşlar bizim görüntümüz bir parabol ve bu parabolün simetri ekseni eksi b bölü iki a'dan eksi iki olarak gelecektir. Tabii ki de kökleri var mıdır yok mudur bilemiyorum. O yüzden temsili bir grafik çizdim. Eksi ikiye göre simetrik. Eksi iki ile birin arasındaki uzaklık üç. O halde burası da üç geri gittiğinde eksi beş olarak gelecektir. Şimdi unutma x bir x ikiden daha küçüktü. Daha demin aslında şöyle bir çözüm yapmıştık. Bir tanesini birden küçük, ötekini de birden büyük olarak kabul etmiştik hatırlarsanız. Yalnız unutmayın eşitlikten de bahsedebiliyorduk. O yüzden ben bunu eksi iki olarak seçsem, x ikiyi de arkadaşlar tam olarak bu nokta alsam, gördüğünüz gibi eşitlikten de yine bahsedebilirim. E peki şimdi x ikiyi nasıl bulacağım? Şu şekilde eksi ikinin görüntüsü. Hemen bu fonksiyonda eksi iki koy. dört eksi sekiz artı n. Burası arkadaşlar n eksi dörttür. Hemen gösterelim. N eksi dört. Ve bak şimdi beş artı n ile n eksi dört arasındaki bu mesafe dokuz birimdir. Haliyle bak şimdi bu mesafenin tamamı dokuz. E şimdi bu doğrunun eğimi ne? Eksi bir. O halde bu açı yüz otuz beştir. Dolayısıyla bu açı kırk beş olarak gelir. Bunlar birbirine paralel. Demek ki bu açı da kırk beş derece ve kırk beşin karşısı dokuz ise öteki kırk beşin karşısı yine dokuz gelir. bire dokuz eklersen x ikinin apsisi ondur. Cevabımız da on eksi eksi ikiden yine ama yine on iki olarak gelir. A şıkkı.